Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FIFA Mobile oynayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben kadromu birazcık iyileştirdim. Böyle. Arkadaşlar. Rakibin kadrosu kötü. Haaland. Gidiyor Haaland. Haaland'dan Porto. Porto. Arkadaşlar bayağı kasıyor burada. Videoyu başladım diye çok kasıyor. Porto ara dedim. Haaland gol mü? Vurmadı arkadaşlar. Vurmadı. Haaland. Verdi Romelu Lukaku kaleci. Müthiş fırsat. Cabellos kaleci kurtardı. Gidiyor oradan Cabellos. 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 Gol. Porto. Verdi Lukaku. Romelu Lukaku. Gol. Arkadaşlar bu arada gerçek maç değil. Haaland. Erling Haaland kaleci kurtardı. Bu arada arkadaşlar videonun kaçıncı dakika olduğuna bakmıyorum. Porto. Porto dışarı. Haaland. Haaland. Erling Haaland dışarı. Dani Ceballos, Lukaku, Romelu Lukaku kaleci. Haaland. Erling Haaland. Arkadaşlar direkt. Haaland. Erling Haaland kaleci kurtardı. Haaland. Lukaku'ya vereceğim. Arkadaşlar bu arada çok kasıyor. Özür dilerim. Lukaku kaleci. Evet, Odegaard, Ceballos. Ceballos kaleci. Arkadaşlar bu arada özür dilerim, çok bağırıyorum. Evet, Romelu Lukaku. Lukaku gidiyor. Lukaku. Romelu Lukaku. üç sıfır. Haaland. Lukaku. Romelu Lukaku kaleci. Haaland. Vuramadı arkadaşlar. Porto gidiyor. Porto dışarı. Porto gidiyor. Lukaku. Romelu Lukaku. dört sıfır. Odegaard. Odegaard. Lukaku. Romelu Lukaku kaleci.
beş sıfır arkadaşlar. Ve arkadaşlar ligim böyleydi. Kadromu da göstermemi istiyorsanız beş like atın. Kadromu göster göstermek istiyorsanız ben kadromu gösteririm. Eğer beş like gelirse kadromu gösteririm arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada e, e, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.